Ay kızlar da <clears throat> çocuklar da uyuyakalmış. Allah Allah. Aslında hep uyanık kalıyorlardı. Bir gidip bakayım ben. Bir gidip bakayım, evet. Ay olmadı, kamera gitti ya. Hemen bir gidip bakmam lazım. Allah, kamera gitti ya. Tüh, neyse. Gideyim bir çocuklara. Çocuklar, sizin neyiniz var böyle? Çocuklar ciddi. Çocuklar, gerçekten sizin neyiniz var böyle? Hadi uyanın artık. Vallahi ben bile çıldırıyorum. Çocuklar uyanın hadi, anneleriniz gelecek biraz sonra, alacaklar sizi. Ben onlara gününü biliyorum. İşte burada dondurma yapma şeyleri var. Onlardan dondurma yapacağım. Ama ilk önce şöyle bir kamerayı bir yere tutturalım. O zaman ay. Evet.